Dört taneydi. İki kız idik, iki oğlan. Yetim kaldık. Babamız İstanbul'daydı. O zaman cenaze de götürmezdiler. İşte kaldık burada. Çalıştı anam, anamla çalıştık, idare ettik, kardeşlerimizi büyüttük. Okudular, okudular ama nasıl okudular? Buradan ha karşıki köye o büyük kardeşim yaya giderdi olurdu. Ayağında ayakkabı da yoktu. İnekleri keserdik de onun postini çarık derdik onlara, çarık yapardık. Annem öyle dikerdi, öyle gider gelirdi oraya. Çok zor ediler o zamanlar, çok yoktu, ne edecektin? Ortam öyleydi, yedimin nesi olurdu? Gurbetten gelmeyince evde ne buldun da ne bakardın o çocuklara? Çok zorluk çektikleri onlarla beraber, çok. Çocuk gibi büyüttükler. Onların yüzünden bu köyü durdum, bekledim yoksa ben bu köyü bekleyecek adam değildim. Tekrar giderdim benden, ne güzel memleketler vardı, ha burayı beklerdim. Şimdiki bolluklar pek çok. Şimdiki bolluklar gençlerimizin iyice başına vurdu. Biz bunların hiçbirini göremedik. Girerim çarşıya bakarım şimdi bir polluk, bir kıyamet, bir keyim, bir elbise şaşırırım. Benim çocuklarım o zamanlar niçin yoktular. Ben de olsam bir anneydim, derdim ki ah ha bunu da alayım çocuğuma götüreyim bunu da. Beni gibi de böyle çoluk çocuğunu çalıştıran kıran hiç yoktu. Şimdi size mi derler anne siz bizi çok kırdın. Ama biz dededen bulamadık. Sıfırdan başladık. Onun için yapmak zorundaydık. Yapmasan ne yapacaksın? Hangi dağı aşacaksın? Gittik, gittik, gittik. Biz aç durduk, aç. Sabahtan akşama kadar bir dilim ekmekle çalıştık. Öyle insanlar. E, bir, bir saatlik yola ot kesmeye giderdim. Kupkuru peynirle ekmekle akşam ederdik, gelirdik evimize. Şimdiki gençlik çalışacak akşama kadar memur küçük yiyecek lokantaya ama on günde yedin o paranı, zıkkımlandın onu, sonra ne yiyeceksin? Hükümet vermeyi, hükümet zam vermeyi, hükümetin ne günahı vardı? Biraz parayı tutacak. Çarşıya kadar sırtımla yüklen giderdim. Çocuklarıma ne vereceğim diye yine elli kuruş araba parası vallahi vermezdim ha oğlum. Yaylanın çümenine, hatire horinana ben biredim biredim, hatire horinana ben böyle değildim, hatire horinana çalışmaktan eridim, hatire horinana.
Kara yemiş, kara yemiş. Elun nişanlısına, elun nişanlısına, elun nişanlısına. Ben nasıl diyeyim haydi, ben nasıl
E şimdi evlilik amcaydı, dört sene askerlik yaptı. Benden büyüktü on yaş. Dört, dört sene askerlik vardı o zaman. Derdi yanarım yanarım da dört sene askerlik yaptım. Babam bana kırk milyon, kırk lira, kırk lira para yolladı. kırk lirayla askerlik olur mu herif şimdi kırk milyonu yiği de geceyi yana. Askerden geldi iki üç sene daha durdu. Durumu iyi değildi. Bu ev dağılmış, harabaya çevrilmiş idi. Evi yoktu, evlenecekti. Ben de artık kızıydım, köse gelirdim, çalışkan idim. Evvelki kızlar çalışanları alırdılar. Beni başka yerden istedikleri zaman bu dedi ki, bu de tuttu bana ki ben alacağım hani. Ben istemedim köye kalmak. Biz evlenecek dedi, sen dedi niye istemiyorsun dedi beni almak. Oradan neyse bozulduk yani olsun dedim. Belki biraz daha sonra evlenirik dedim. Şimdi dur yanından kaçmak için kaçtım geldim. Sonra res çektim almam seni dedim. Bu çocuklar ki bu kardeşlerim anam ağladı ki ben bunu köyden dışarı köyden dışarı çıkardım. Verirsem hani uzaklara ben bunsuz ne yaparım? Hastayım, çocuklarım küçük. Anamın ağlamağına dayanamadım. Buraya evet dedim, yoksa burası bana göre yer değildi. Bizim zamanımıza öyle ey gidi aşığım ona, düşeyim peşine, uuu sevdam idi, uuu alo idi, öyle bir şeyler yoktu. Dünyada bir adap vardı. Dünyada iki isim var. Biri ayıptır, biri günahtır. Ayıp vardı. Ayıp değilen bir şey şimdi kalktı gitti. Hiç ayıp bir yere yoktu. Hiçbir şey için ayıp yok. Ailelere sesleniyorum. Allah'ını seven aile terbiyesi versin kızlarına. Kızını karı etmemiş kocaya verme. Ki değiller okula. Sevda ettim, seviştik, kopuştuk, dişlendik, o bulduk. Ne oldu? Ben öyle bile kararlaştım, yarın evleniyorum. Çıktık yarına, evlendiler, kitile. Çıktık o bir güne biz boşandık. Ulan hayat bu kadar ucuz muydu?
Böyle sevda mı olur, böyle sevda mı olur, böyle sevda mı olur? Girsun yerin dibine, girsun yerin dibine, girsun yerin dibine.
Zavallı bir adam idi. Ben de bağırdım, ha, şiddetlenirdim, o da bağırdı bana. Ben daha çok şiddetlenirdim, çelik çocuğu çalıştıracaktım da. Sen gidiyorsun, gurbete geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun, millet ev yaptı, arsa aldı. Sen niye alamadın, sen niye beceremedin? Tarılırdım, çekişirdim ya. Ne yapacaktım? Herkes gibi olalım, kimseden aşağı kalmayalım, bulunmayalım, bir koyun bir oyun demeyelim, iktisatlı olalım. Kırk parayı kırk kere düğmeleneceksin de adam olacaksın. Öyle her bulduğunu yedin, içtin, geçtin, öyle adam adam olmaz, kalırsın yol üstüne. Öyle öyle değil bu işler. Diyelim sana ya, keşke sağ olsa da şimdi bu varlığı Bu şeyleri körse, biraz rahat etse, hiç rahat etmeden yolladık onu. Keseri attı, keseri attı gitti. O kötü hastalık vurdu şeyine, midesine. Ondan rahmetli oldu. Dursa da biraz yaşasa isterdim onu yani. Acırdım ona. Hiç rahat etmeden keseri bıraktı gitti mezara. E, o, o, o yaşasak biraz iyi olurdu, çok iyi olurdu. Ama Allah o kadar murad etti. Bu dere uzun uzun, yar gider yazında, gelir uzun.
Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Oy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Oy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Yüreğimin derdini bilsen
Çok titiz idi kayınpeder, işi ağır idi. Tayak bile vurmuştur bana kaynatam. Tayak bile, ama o vurduğu zaman ben gülerdim. Lak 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 gülerdim. Güldüğüm zaman o bir saat sonra dönerdi gelirdi konuştu benimle. Allah rahmet etsin, gene Allah rahmet etsin. Severdi beni yani kaynatam. Kaynatam, kaynanam sinir hastasıydı. E, ama uşaklarından bir yani peyimden öyle bir kötülük, bir şiddet görmedim. Ama tabii körüydü beni, nasıl çalışıyordum, nasıl beceriyordum, yapaydım. Ne diyecekler bana? Diyebilir miydiler? Biz düşünürdük ki bizi ayıplamasınlar, biz iyi gelin olalım, iyi kız olalım, bizi gülmesinler. İyi gelin olalım, bizi ayıplamasınlar, falancı böyle bay, şöyle bay bizim için demesinler. Ayıp değil, bir şey kalktı. O gelinler milliyetçi olsalar, o kaynanalarına da el bebek, kül bebek yapardı. Ah anne maaşım var, oturuyoruz, yiyoruz. Yoksa da bile tabii ben senin oğlunun ekmeğini yerim, beraber yiyecek, beraber duracak. Ben varken sen ne korkarsın, ben senin arkandayım. Bunu diyen var mıydı bir tane? Bunu bir tane diyen var mı o huzur evinde olanlardan? Ola, huzur evi nere vardı evvelden? Evvelden huzur evi yoktu. Ha ya beş on seneden beri çıktı huzur evi. Kaynanalara tekmeleyler. Ben adama dedim ki, bak dedim ha, herkes çekiliyor gidiyor ya bu köyden. Biz de çıkalım gidelim da. Biz de bir yere köşe deriz. Ben gitsem Ankara'ya ha böyle bir yer çevirsem, bir gece kondu yapsam beceremez miydim onu? Haliyle becerirdim onu. Beni dedi Allah dedi anama babama köle yarattı. Ben anamın babamın rızasını almayınca, onların duasını almazsam kıyamete de çekerim. Ama sen istiyorsun bu yatırmayacaksın, gideceksin. Sen git dedi. Sana da bir şey demem. Nereye istersen oraya git. İstersen uşakların yanına git. Ne yapacağım? Ama şimdi oğlanlar yapamayın. Oğlanlar değil ki şimdi karnın duasını alalım. Ana bey duası istemiyoruz.
Dedi anlattım sana ya. Oğlum derse ana bakacağım seni, gelin derse anne gelirsin beni yakacağım seni. Ne dersin sen? Peyku geçti elden. Gelinler oldu lefali muhtar. Oğlanlarından korkum yok ama gelinler tehdit ediyor beni. Eğer öyle korkum olursa ben de satarım bir taraftan giderim huzur evine otururum aşağı ne kadar yaşayacağım. Madem oraya oturmak modadı, usuldü, <laughs> ben de yaparım onu. Ne yapalım? Eğer gelinin biraz siyasetçi ise, milliyetçi ise, uh, kaynanamı ben nereye yolarım, nasıl olur? Yok, bir yere yolamam, biz bu bakacağız onu, eller üstüne bakacağız onu. Onu diyen gelin yok şimdi, onu diyen karı yok şimdi. Ha, seni oğlun sofrasından atar mı o yana, hadi git, yedirmeyelim seni. Ama el kızı yapar onu. El kızının peygamber olduğuna da inanma. Onlar yabaylar çünkü. Peygamber ise de inanma ona.
Kar yağ kalmadı yer karası, kar yağ kalmadı yer karası.
Ha.
Bir remi yedi seni iyileşmedi yarası, bir remi yedi seni iyileşmedi yarası. Ey gidi yalan dünya böyle mi kalacaksın? Ey gidi yalan dünya böyle mi kalacağız? Bu diyorsun sevdam beni mi alacağız? Seni domuzun kızı yuvamı yıkacağız. Kız yuvamı yıkıp da rahat mı duracaksın?
Gençlik bir kuş idi dedi, uçurduk tutamadık. İhtiyarlık da bir beladı, gezdirdik satamadık. Çok da ihtiyarlık, şimdi kime satarsın hani? Gençlik gitti, bilemedik kıymetini. Çelik çocuğa karıştık, işin ağırına karıştık, gücün ağırına, ha orayı olayım, ha burayı olayım, ha şurayı olayım. Gençlik gitti elden şimdi, döner mi kendi kendi dönmez ki. Gitti gençlik bir kuş idi, uçurduk onu. Ya, ya yaşlanmadım ya, daha artık kuvvetten çıktık şimdi, ya yaşlanmadık mı? Sene gidi, benden doğanlar emekli oldular, ben olamadım daha den. Şimdi ben peyimiyem, kuculuyum ya, ne yaparım? Onu sen anlat şimdi. Benden doğanlar emekli oldu. Ben olamadım. Yaşıyorum bu evi yalnız, bir şey olmaz bana. Ne olacak, ben altmış senedir buraya duruyorum. Alışkanlandım hani, uykusu da güzel geliyor bana. Allah ne verdiyse amenna. Tabii bırakacaksın bu kadar düzeni, bu kadar saltanatı, bu eşik dünyadan gideceksin öteki dünyaya. Evet, temin dedim size ya. Anlattım size. Nasıldı unuttum onu şimdi. Gideceksin öteki dünya, malını, mülkünü, oğlunu, her şeyini ama Cenab-ı Allah aklını alıyor başımdan o zaman. Akıl kalmıyor sende. Akıl kalmıyor sende. O, o düşünceye değilsin. Dönüyorsun kendi hastalığının halinde. Herkes olduğu gibi olacak, herkes olduğu gibi olacak diye şey Allah ne verdiyse amenna. Olur çekiyorsun, hastanelere eliyorsun, olur köye birden eliyorsun, o Allah'ın bileceği.
Kazma kürek ellere, mezarım kazılıyor, kazma kürek ellere, mezarım kazılıyor, daha demeyeceğim, günahım yazılıyor, daha demeyeceğim, günahım yazılıyor. Tamam.